Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynanır mı oynanmaz mı onu konuşacağız. Bu sefer birazcık daha bahsettiğimiz türlerin dışına çıkarak bir oyundan bahsediyoruz. Bahsedeceğimiz oyun Farm Together, kendisi bir çiftçilik simülasyonu. Şimdi oyunun kendisine geçmeden önce ben kendimin birazcık çiftçilik simülasyonlarıyla ve simülasyon oyunlarıyla aramın nasıl olduğundan bahsetmek istiyorum. Ben gerçekten simülasyon oyunlarını seviyorum. Kanalı takip ettiyseniz de bunu biliyorsunuzdur zaten. Bunu, e, tam anlamıyla bununla olmasa bile simülasyon oyunlarından bahsettiğim videolar daha öncesinde yaptım. E, çiftçilik simülasyonları ile ise aslında aram böyle çok ahım şahım muazzam iyi değil. Ancak aralarında bir oyun var ki yani yüz elli saatten fazla oynamışımdır sanırım. Çok çok fazla oynadım. Tek başıma oynadığım süre fazla. Arkadaşlarımla oynadığım fazla. Ve bu oyunda Farming Simulator iki bin on beş. Şimdi benim eğer Steam hesabıma girip bakarsanız Farming on beşin baktığınızda sadece bir kırk elli saat kadar oynanma süresi olduğunu görebilirsiniz ve dersiniz ki ulan hani çoktu. Bende bu var. <laughs> Yani evet, o çok yansıttım. Neden bilmiyorum. Nedenini sormayın. Bende bu var işte. Yani kimin böyle bu var, kimde var bilmiyorum gerçekten. Bu çok saçma bir şekilde var. Farming on beş bende e, kutulu olarak var bilgisayar için. Şöyle içinde açarsam bayağı C D'si. Burada işte kitapçıkları falan her şeyiyle var. Poster sanırım bu da. Ben bilmiyorum neden ama zamanında bu Farming'i aldım. Ee, ondan mütevellit de çok uzun saatler bunun içerisinde oynadım. Sonrasında sırf arkadaşlarımla oynamak için Steam üzerinden yeniden aldım. Zaten on lira mıydı, yedi lira mıydı neydi o sırada, o kadar pahalı olmadığı için sıkıntı çıkmadı alma konusunda. Şu anda olsa sıkıntı biliyorsunuz ki. Neyse efendime söyleyeyim, yani anlayacağınız ben bu türü seviyorum diyebilirim. Yani çiftçilik simülasyonlarını. Ee, ancak tam böyle tam anlamıyla mesela şey değil, Stardew Valley vesaire de oynadım ama o birazcık daha farklı bir kısma kayıyor ya, onun amacı simülasyon olmak değil çok fazla. O yüzden onu çok katmıyorum. Farm Together'dan da bir indirim videosuna bahsetmiştim. Aldığım oyunlar ve almak istediklerim, tavsiyeler falan orada bahsetmiştim. Sonunda aldım oyunu, arkadaşlarıma da aldırdım. Daha önce kanalda görmüş olabilirsiniz, duymuş olabilirsiniz. Müslüm'e aldırdım. Bir de genelde yakın arkadaşım diye bahsettiğim bir arkadaşım vardı, Alper. Onu aldırdım ve üç kişi girdik, oynadık, bayağı da eğlendik gerçekten. Ne yalan söyleyeyim. Oyun ilk başta beni gerçekten sarmadı. Çünkü şundan kaynaklı ki oyunda bir e, oyun içi zaman döngüsü yok. Yani gece gündüz döngüsü, mevsimler vesaire var ancak e, odak kayboldu geldi. E, bu döngü e, ekinlerinize etki etmiyor. Ekinleriniz gerçek zamanlı büyüyor. Yani bunu en büyük örneği Animal Crossing'i verebilirim. Animal Crossing'de de bir e, oyun içi döngü yoktu. Yani tam anlamıyla gerçek hayatta ne kadar vakit geçerse ekinler de o kadar büyüyordu. E şimdi böyle baktığınızda bir şey ekiyorsunuz, bırakıyorsunuz ve üç gün boyunca bir şey yapamazsınız. üç gün onun büyümesini bekleyeceksiniz. Beni çok soğuttu ilk başta oyun kendinden ama sonrasında şunu fark ettim.
Bilgisayarı ne zaman açsam ben bir dur ya bir çiftliğe bakayım diye Farm Together'a giriyorum. Ve hani yarım saat vakit geçirip çıkıyorum. Sürekli bunu yapıyorum ama. Hani her gün bunu yapıyorum. Sabah yapıyorum, akşam yapıyorum falan böyle. Bunun çok fazla etkilediğini gördüğümden dolayı dedim ki lan hmm, yani sanırım bu oyun düşündüğümden beni daha çok sarıyor. Daha çok insana kendisine. Kendini Türkçemin yetersiz kaldığı anlardayız. İnsanı kendine daha çok bağlıyor. Evet. üç haftadır video çekmiyorum ve hala Türkçe konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. Neyse. E, anlayacağınız yani kendine bağlıyor bu oyun. Beni de bağladı, oynadım. Sonrasında birazcık teknik sıkıntılar yaşadığım için bıraktım ama şu anda yeniden e, girip bakıyorum arada sırada. Yani güzel bir oyun, keyifli bir oyun kendisi ve oyunun şöyle bir ilginçliği daha var. Oyunun yapımcıları şu anda ismini hatırlamıyorum. Çok şey bir yapımcı değilmiş. Oyun bu arada iki bin on sekizde çıkmış bir oyun. Yani beş yıllık bir oyun, yeni bir oyun değil. E, oyunun yapımcıları hakkında çok şey değilim. İsimlerini hatırlayamıyorum. Lakin e, bir, birden fazla oyunları var. Yani acemi bir stüdyo değiller. Ancak e, çok oyunculu bir korku oyunları var adamların. E, first person baya böyle bir cehennem temasında bir oyunları var. Ne bileyim yarış oyunlarını gördüm. Bunların devam oyunlarını falan yapmışlar. Arada bir de Farm Together <laughs> yapmışlar. Yani çok alakasız. Farm Together diğer yaptıkları tüm oyunlardan alakasız bir oyun ama Farm Together'da yapmışlar. Bilmiyorum tam olarak orada ne yaşandı, neden böyle bir karar alındı ama bence güzel bir oyun yapmışlar. Yani beni en azından aralarında en çok çeken oyun Farm Together oldu diğerlerine de baktığımda. Güzel bir oyun, keyifli bir oyun. Peki bu oyunda hani birazcık daha oyunun eğer içeriğine girersek sizlere ne sunuyor? Bundan bahsedersem neler diyebilirim? Oraya geleyim. Şimdi öncelikle oyuna tek de başlasanız, üç kişiyle başlasanız, beş kişiyle başlasanız fark etmez. Size aynı çiftliği veriyor. Ve bu çiftlikte yavaştan ekimlerinizi yapmaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi oyun içerisinde bir e, mevsim döngüsü var. Yani mevsim döngüsü aslında çok şey değil. on beş dakikada bir değişiyor mevsimler. dört mevsimde yaşayabiliyorsunuz ve bazı ürünleri belli mevsimlerde ekip belli mevsimlerde hasat edebiliyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Öyle kafanıza göre şey yapmıyorsunuz. Ekiminizi kafanıza göre yapamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ee, çok fazla, gerçekten düşündüğümden çok daha fazla e, ekebileceğiniz seçenek var. Hani nasıl diyeyim, tohum olarak ya da hasat olarak alabileceğiniz çok fazla e, sebze var. Sebze meyve var en azından, öyle diyeyim. Ve bu da beni gerçekten şaşırttı. Çünkü sürekli olarak size yeni bir şey sağlıyor. Hepsinin ekim ücreti farklı, karı farklı, ne kadar sürede büyüdüğü farklı. Yani şeyi hesaplayabiliyorsunuz. Ya bundan ben daha az kar ederim ama diğeri üç gün sürüyor, bu sekiz saat sürüyor. Ben bunu o üç günde sürekli ekersem, oyuna full girersem tamam daha çok kar ederim falan, size hesaplamaya götürebiliyor. İstediğiniz kadar her yeri tarla yapabiliyorsunuz. Yani tamamen size kalmış tek bir çapa hamlenizle istediğiniz yerler tarla olabiliyor. Bu da güzel bir şey. Böyle kendi kafanıza göre ayırabiliyorsunuz bölmeleri. E, yeni bölgeler satın alabiliyorsunuz. Cities Skylines örneğini verebilirim direkt buna. E, orayı alıp orayı da işletebiliyorsunuz. Orayı da değiştirebiliyorsunuz.
E bunun dışında sadece ekim yapmıyorsunuz tabii ki. Bu ekimleri sulama var bu arada. E, ekiminden geçmeden önce. E, sulayarak belli zamanları var bunun. Suladığınızda direkt şey mantığı zamanı azalıyor. Mesela eğer ektiğiniz şeyin yirmi saati varsa on altı saate düşüyor gibi. Hani belli kendisinin içinde oranlı bir değişim süresi var her sulamada. E bu da oynanışınızı en azından bir tık daha hızlandırıyor diyebilirim. E bunun dışında bu sebze ve meyvelerin dışı, dışında e, şey yapabiliyorsunuz. Ağaç alabiliyorsunuz ve bu ağaçlarda size belirli zamanlarda siz ekstra hiçbir şey yapmasanız da e, gelir sağlıyor. Bu da güzel. Bu da gerçekten e, bence keyifli. Ağaç seçeneği de çok fazla. Farklı farklı bir sürü ağaç var. Elma var, armut var, limon var, portakal var, muz var, işte Hindistan cevizi var, o var, bu var. Bir sürü ağaç var. Yani hepsini alayım da böyle bir düzene sokayım dediğinizde bayağı uğraştırıyor oyun size, emin olun ve ben bunu seviyorum gerçekten, keyifli oyun bir anda kendini tekrarlamaya başlamadı benim için en azından. Ben eğlendim oynarken. Bu da bunlardan en büyük sebeplerinden birisiydi. E bunun dışında hayvanlar alabiliyorsunuz. Yani bu hayvanlarda direkt balık alabiliyorsunuz ki balık tamamen ayrı bir başlık olarak geçiyor. Çünkü çok fazla balık seçeneği var. on beş tane falan balık seçeneğiniz olması lazım. Ve bunlar aslına baktığınızda hani görüntü olarak farklılar ama mantık olarak hepsi aynı şekilde. Sadece süreleri ve verdikleri para farklı. Ancak e, yani çeşitlilik olması bence güzel. En azından o çeşitlilik illüzyonunu verebiliyor olması güzel. Hayvan olarak da yine hayvanların da çok farklı işlevleri yok. Hepsi duruyor, yemlerini veriyorsunuz ve zamanı geldiğinde, yemi bittiğinde ve zaman geldiyse sizlere şey veriyor. E, hasat veriyor diyebilir miyim bilmiyorum şimdi. Hayvanı hasat veriyor diye şey yapmak. Her neyse işte inek süt veriyor, diğeri yumurta veriyor falan, bu şekilde yani anlayacağınız. Bunlar da yine aslında çeşitlilik illüzyonu veren şeyler. Çok çeşitlilik sağlayan şeyler değil. O aradaki farkı karıştırmamak lazım ama dediğim gibi bana yetti şahsen bu illüzyon. Yani çok fazlasını aramadım bunların içerisinde. Ee, bunun dışında da neler yapabiliyorsunuz? Yani oyunda yapabileceğiniz çok şey var. Yani zaten görsel anlamda bayağı bir şeyler e, inşa edebiliyorsunuz. Bunun dışında size ekstra artılar verebilen durumlar var. Mesela bunların biri şu ki traktör kullanabiliyorsunuz oyunda. Traktör kullandığınızdaki olayı da şu. Her ne iş yapıyorsanız dokuz x'lik bir bölgede yapıyorsunuz. Çünkü tek başınıza oynadığınızda büyük tarlaları, işte mesela hasat geldi, hasatı al. Yeniden şey yap, orayı çapala, ekimini yap, sula. Tek bir toprak parçasıyla dört kere ilgileniyorsunuz ve çok büyük tarlalarınız olabiliyor. Bu da büyük bir angaryaya dönüşüyor tek başınıza oynuyorsanız. E bundan dolayı bunu aldığınızda dokuza dokuzlukta pıt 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 koya koya hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Böyle güzel size artı sağlayan özellikleri de var oyunun, oyun içerisinde daha fazlasını da görürsünüz.
Valla bunun dışında da oyunda neler var size şu anda anlatmaya değecek diye düşünüyorum. Aklıma çok fazla bir şey gelmiyor. Dediğim gibi genel anlamıyla oyun size bir çeşitlilik illüzyonu sunuyor. Tam anlamıyla bir çeşitlilik sunduğunu düşünmüyorum. Çünkü oynanışınız değişmiyor ama illüzyon sunuyor yani. Farklı bir şey yaptığınızı hissettiriyor size. Ve ben de bu yüzden oyunun başarılı olduğunu düşünüyorum. Birazcık şeye benzetiyorum kendisini. Eskiden hatırlar mısınız bilmiyorum. Facebook'ta komşu çiftlik vardı. Ee, bu çiftlikte de yine gerçek zamanlıydı ve mesela bir şey ekiyordunuz. Sonrasında gerçi Farmville'ler falan da öyleydi de ben asıl komşu çiftlik üzerinden şey yapıyorum. Hatta çocuklar duymasında falan bile e, şey olmuştu. Bahsedilen bir muhabbete dönmüştü. İşte ne bileyim e, mısır ektim de mısırlarım oldu, gideyim de onları alayım falan muhabbeti vardı. Orada tabii e, sola da biliyordu. Bu da bundan da kaynaklı bir telaş vardı insanlarda. Bana direkt onu andırdı oynarken. Ben o oyunda oynamayı seviyordum ve hani bu da direkt şey yaptı. Bu komşu çiftlik bu arada bilmiyorsanız Facebook'un oyunlarından birisiydi ve e, güzeldi, keyifliydi. Şu anda kapandı sanırım yanlış bilmiyorsam. Zamanında oynamaktan keyif alıyordum. Onun gibi mantık olarak baktığınızda ona benzeyen bir oyun ancak tabii ki ayrılan noktaları da çok fazla. Yine de ben oyunu beğendiğimi söyleyebilirim. Eğer siz de bu türü seviyorsanız, böyle kenarda dursun her gün bir yarım saat bakarım kafamı dağıtırım derseniz bence güzel bir oyun. Yani kesinlikle herhangi bir şey yok zaten. Komplikeliği yok. Çok çok basit. Onu söyleyeyim yani. İnanılmaz basit bir oyun. Yani mesela ne bileyim kız arkadaşınızla ya da bir e, küçük yeğeninizle, kuzeninizle falan oynayacaksanız da bence iş yapabilecek bir oyun. Bu konuda e, bu insanlara tavsiye ederim ama birazcık daha hardcore bir şeyler arayanlar için zaten videoyu bile tıklamamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz de valla sizlik bir şey yok bu oyunda ama benim anlattığım şeyler hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim ve daha fazla uzatmayayım. Ben zaten uzatmayayım dediğimde hep on dakikayı geçmiş oluyoruz bir şekilde, bilmiyorum. E, biliyorsunuz benim çenem bir düştü mü geri toparlanmıyor efendim. Neyse, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenirseniz falan da mutlu olurum efendim. Esen kalın.